İstanbul'a Konstantinopolis diyen bu alçak tüm cami ve minareleri yıkacaklarını, Ayasofya'nın minarelerinden kurtulacağını, İstanbul'un bir Hristiyan kenti olacağını şerefsizce iddia etmiştir. Ey Haçlılar, biz buradayız, gelin de görelim. Ey Haçlılar, bekliyoruz sizi. Hadi gelin de kanınızda boğalım.
Topunuz gelin, topunuz. Evelallah bir kaşık suda bunları boğarız. Bizi oralardan süreceklermiş. Ya senin atan bizi süremedi. Bu ülke artık eski Türkiye değil. Ah, şöyle bir gelmeye teşebbüs etseniz. Bir gelmeye teşebbüs etseniz. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var.